Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi üç e, Pazar günü. Arılığımızı kontrole geldik. Ülkemizin başına gelen e, deprem felaketinden dolayı millet olarak e, çok acılar yaşadık. Yakınlarımızı kaybettik. Sevdiklerimizi kaybettik. Ama e, ülke olarak e, çok şükür bunun da üstesinden geleceğimize eminim. Tek yürek olduk. Yardımlar, bağışlar inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet, gani gani rahmet, Allah-u Teala gani gani rahmet etsin. Yaralılara acil şifa, geride kalanlara da Allah sabır versin diyorum. İnşallah bugünleri atlatacağız. Enkaz altında şu anda hala belki de kurtarılmayı bekleyen insanlar var. Allah onlara yardım etsin. Ümitlerin tükendiği yerde İnşallah kayıplarımız daha fazla artmaz diyorum.